Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili yengeçler, kafanız çok karışık. Stres ve sinir, üzüntü bir arada olmuş. Adeta böyle üzerinize sanki böyle nasıl diyeyim, karanlıklar yağıyor, şimşekler çakıyor. Büyük bir gerginlik var üzerinizde. Bazılarınızda da büyük bir heyecan var, bir bekleyiş var. Şeytan tam böyle kalbinizin ortasına oturmuş vesvese veriyor. Dua edin, vesveseye kanmayın. Ciddi bir karar vermek üzeresiniz. Hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratmış olan bir insan var. Hala da diyorsunuz ki belki kendinizde yok, asla öyle bir şey olmaz, gerçekleşmez. Bu insan bu kadar kötü değil. Ama sevgili yengeç burçları, büyük bir stres altına girmiş olabilirsiniz. Öte taraftan sevdiklerinizi kaybetme korkusu, işte kötü bir haber almış olabilirsiniz. Eğer <clears throat> uzaklardaysanız bir an önce yanlarına gitmek için hazırlık yapıyor olabilirsiniz. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Bismillah. Evet. Sevgili yengeçler, kafanız çok karışık. İkilemler içinde kalmış olabilirsiniz. Yüreğiniz kabarmış. Ama bir taraftan da bir hazırlık var. Bir nişan hazırlığı, bir düğün hazırlığı olabilir bu. Ani bir gelişen bir olay olabilir. Ama bazı yengeçlerimiz böyle stres ve sinirden ne yapacağını bilemiyor. Yanında iki kişi, kendinden yaşça büyük bir kadın, bir erkek ikna etmeye çalışıyor ama bir türlü ikna olmuyor. Bir ayrılık olmuş olabilir, bunu hazmedemiyor. Yengeç beyleri, işlerinizde açılmalar olmuş, yoğun bir şekilde çalışmalara başlamış olabilirsiniz. Biraz enerjinizin tükendiğini hissedebilirsiniz. Allah'ım kolaylık versin. Çok hızlı haberler alacaksınız. Dediğim gibi belki de bu arkadaşlar, malum bizim Türkiye'de yangınlar var, çok kötü. Yakını, çevresi olan arkadaşlarımız da olabilir. Büyük geçmiş olsun diyorum. İnşallah bir an önce halledilir onlar. Onun için bir telaş yapmış olabilirsiniz. Bu arada pamuğun ağlayışını görüyorsunuz. Evet. Orta boylarda kumral, dalgalı saçlı bir kadın oturmuş. Karşısında kendinden büyük, yaşça büyük bir kadın. Ve kadının kucağında bir çocuk var. Sanki bu kadın sinirlenmiş, hastalanmış da o yaşlı kadın da bebeği almış elinden teskin etmeye çalışıyor. Bir haber gelebilir veya işte artık tamamıyla hayatına sil baştan kurmak isteyebilir. Ciddi anlamda kafa karışıklığı var. Öte taraftan güzel bir kalabalık var. Dediğim gibi tatlı bir telaş var. Yeni bir iş başlangıcına da geçmiş olabilirsiniz. Uzak yollardan beklediğiniz haberler var.
Uzun zamandır, yani şöyle düşünün, bir dağ düşünün ve dağın işte delindiğini görün. Yani bir sizin gözünüzde büyüttüğünüz öyle büyük bir olay vardı ki ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Dağınızın artık güvendiğiniz dağlara kar yağmış. Güvendiğiniz dağlar paramparça olmuş ve siz şimdi ne yapacağım yoluna gidebilirsiniz. Evladı olan yengeçler düğün hazırlığı mı yapıyorsunuz? Ağustos ortalarında bir düğün, nişan gündeme gelebilir. Yengeçler maddi konularda şanslısınız. Şans sizden yana, bir miras olayı gündeme gelebilir. Eşinizin, evladınızın kazancı güzel olabilir. Bu konuda da güzel bir başlangıç var. Büyük bir kurt çıkmış bu. Hani dört ayaklı değil, bayağı parazit kurt çıkmış ama o kadar büyük ki dikkatli olun. Yani size sunulan bir kısmet, bir nasip varsa dikkatli olun. Biraz sıkıntılı çıkmış. Şöyle bakalım. Evet, kafan karışık, bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsun, bir şeyleri atmaya çalışıyorsun ama yine de böyle yüreğinin iki tarafında büyük sıkıntılar olmuş. Aslında bazılarınızın sıkıntıları kendi ailesiyle, anne babasıyla problemleri olabilir. Yaşlı anne baba vardır, bunların arasında huzursuzluk vardır. Böyle iki kadın, hatta bunun biri erkek, iri yarı, kara suratlı bir adam. Yanı karşısında dalgalı saçlı bir kadın, böyle şeytani bir şeyler düşünüyor olabilirler. Allah muhafaza. Vallahi bugün falınızı bilmiyorum ama pek biraz karamsar gördüm canlarım. Allah hayırlısını versin. Bol bol dua okuyun, bol bol ayetel kürsü okuyun. Acele karar vermeyin, mantıklı düşünün. Ve aldatıldıysan ya da aldattıysa seni bir daha peşinden gitmeye gerek yok. Bitmiştir, bir daha da uğraş vermeye gerek yok. Bir kurban adağı var beklemede, beklediğiniz bir iş olmuş olabilir. Belki üniversite sınavına girdi evladınız, çocuğunuz, onun için bir adak adadınız İnşallah. Ama şöyle bir suratı göstereceğim sadece şurada. Çok şeytanımsı suratlar üzerinizde sevgili yengeçler. Tabii ki hepsi böyle değil. Düğünler var. Tertemiz bembeyaz gelinlik giyinmiş bir kızımız var. Kuşlarınız tepenizde, kartallarınız var ama bazılarınızda hakikaten büyük sıkıntılar gözüküyor. İnşallah hallolur. Hani her şeyin hayırlısı Allah'tan, söylemesi benden, takdir Rabbimden. İnşallah hakkınızda her şeyin en güzel, en hayırlısı olur. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı İçim parçalanıyor. Lütfen ihmal etmeyelim. Ah, o yangınlarda kaç masum hayvan öldü biliyor musunuz? Ve bu yangınları çıkaranlar, insan denmez bunlara. Vicdan yok. Yani zevk alıyorlar. Sadistler. Allah onları o ateşte kavursun, yaksın. Yani bir insanın malına, mülküne, bir hayvana, bir cana kıymak çok büyük günahtır. Ama bunu zevk almak için yapıyorlarsa da, hani sabotaj mı yaptınız? Yapın yapın. Gerçekten yapın. İstediğinizi yapın. Biz Allah'ın adaletine güveniyoruz. Ve biliyorum ki o yaratan sizin dersinizi kat be kat verecek. Siz de o ateşlerin içinde kavrulduğunuz zaman, feryat ettiğiniz zaman inanın hiç kimse olmayacak yanınızda. Allah sizi ve sizin gibileri ve sizi bu tür şeylere yönlendirenleri ıslah etsin. Allah sizi kahretsin. Çocuklar, kendinize iyi bakın. İnşallah her şey gönlünüzde olur. Allah'a emanet olun diyorum.